Yok teyzem yok, bütün suç bende. Sen ne bakıyorsun elin kumpasçısına? Ah kobra, adamın hayatı dalavere. Bitireceğim seni kobra.
Kız bir sakinleş. Enerjini harcama hemen.
Kadriye teyzem, bendeki enerji ikisine de yeter. Kobrayı da Buse'yi de bitireceğim.
Kız Gülnaz'ım, benim bir planım var.
Plan mı?
Bak şimdi dinle. Kobra'nın çalıştığı yere gideceğiz.
Bu akşam çok şık giyinelim.
Neden?
Çünkü sana bir sürprizim var.
Harikasınız arkadaşlar. Bir kez, bir dakika, bir dakika. Bak Buse'cim gösteriyorum. Bunlar bak. Hop, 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 hop. 1 2 1 2 1 2 1 2. Çok basit ya. Anlıyor musun?
Hı hı.
Hem böyle hem şarkıyı söyleyeceksin hem kalça. Hem şarkıyı söyleyeceksin hem omuz. Tamam mı? Biraz da saçlarını savurman lazım yani. Eksik kalıyor. Şov biraz eksik. Tamam mı?
Hı hı.
Şarkı tamam ama şov lazım biraz Buse'cim. Şov.
Tamam.
Anladın?
Hı hı.
Şov önemli. Tamam mı?
Kobra Bey tam anlayamadım. Biraz yakına gelip anlatır mısınız?
Niye anlayamadın ya?
Heh, biraz daha iyi.
Tamam geleyim bak. Saçlar burada ya. Bunu savuracaksın böyle hop atacaksın. At güzel böyle bana değil seyirciye. Sonra bak aman.
Affedersin.
Kalça hop 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 hop. 1 2 hop 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 hop 1 2 1 2 ya.
Ben sana bir ki... Dur kız.
Çok güzel böyle.
Ay çok güzel.
Evet böyle.
İntikam barbunya plaki gibidir.
Bak sahnede
Sıcak oldum bir alta benzemez.
Hı hı, anladım.
Soğuk oldu mu tadından yenmez.
Aman Kadriye teyzem, görmüyor musun Aşifte'yi ya?
Tamam.
İşveler, cilveler, kırpmalar, pozlar.
Tamam.
Ben onun...
Gel sen gel.
Tabii tabii.
Sende var o ruh, ben o ışığı görüyorum sende yani.
Önce biz arkayı bulalım. Ona neler edeceğiz?
Birlikte yapacağız Kobra Bey.
Anasından emdiği süt burnundan gelecek onun. Hadi gel gel.
Tamam tatlışkom, sen hiç
Hadi.
Bunları yapıyorsun yani gerçekten.
merak etme.
Aa, ne zaman döndün sen?
Hiç gitmedim ki. Yani gittim ama ucundan döndüm.
Nasıl yani?
Ay ben çok heyecanlandım Nesrin Hanım. Korktum. Ya böyle bayılacakmış gibi falan oldum. Ne yapayım? Geri döndüm ben de.
Hay Allah'ım.
Neden böyle bir sürpriz yaptım biliyor musun?
Hayır. Bir sürpriz dedin ya. Ne bileyim.
Hatırlamıyorsun. Peki. Bir sene önce bugün buraya gelmiştik. Birinci yıl dönümü.
Çok özür dilerim. Bunu hatırlayamamam için iki neden var. Ya besteyle çok meşgul olduğum için kafam karışık ya da yaşlanıyorum.
Besteyle kafanın meşgul olmasını tercih ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Yapacağın güzel besteye.
Bundan sonraki güzel yıllara.
Geliyor.
Ellerine sağlık, çok güzel gözüküyor.
İyi iş çıkardık.
Kesinlikle.
Misafirimiz geldi.
Tamam.
Oo, hoş geldin Ethem Baba.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vay, neler yaptınız böyle?
Ben hiçbir şeye karışmadım. Açıkçası her şeyi Levent yaptı.
Aa, yalan söylüyor. Şu gördüğün bütün zeytinyağlılarla yoğurtlular onun marifeti.
Vallahi bir an evvel yemek istiyorum.
Siz buyurun, ben geliyorum.
O ne?
Belki biraz demleniriz diye düşündüm.
Oh be Ethem Baba be. Gel.
Çok güzel bir sürprizdi. Teşekkür ederim.
Daha bitmedi.
Gel.
<laughs>